Evet, şimdi en önemli sorunlardan bir tanesi şu: düğünlerde bazen havaya silah atılıyor. Maganda kurşun diye tabir ettiğimiz kurşunlar var. Olur olmaz yerde atıyorlar. Bu acaba bu kurşun geri döndüğünde insana zarar verir mi? Bunu inceleyeceğiz. Şimdi kurşun 9 milimetrelik bir mermi olduğunu farz edelim. Bu 9 milimetrelik mermi havaya dikey olarak atılıyor. Bu kolay olduğu için bunu seçtim. 9 milimetrelik tabanca havaya dikey olarak atılıyor. Ve yukarıda son hızı 0 olunca aşağıya düşmeye başlıyor. Bu şartlarda çözelim. Şimdi bu mermi hava içerisinde hareket ediyor. Dolayısıyla havanın bir sürtünmesi var. Hava sürtünmesi. Mermi 9 milimetrelik mermi, bu parabellum diye tabir edilenler 350 metre bölü saniye ilk hızla namlunun ucundan ayrılıyor. Yukarıya ulaşıyor, yukarıda duruyor ve geri dönmeye başlıyor. Ve hava sürtünmesi ile bir hız kazanıyor ama hava sürtünmesiyle bu son hıza ulaşabiliyor. Son hızın adına biz limit hız diyoruz. Hava sürtünmesiyle ulaşabileceği en yüksek hız limit hız. Bu limit hız ilk hız 350 metre bölü saniye hıza hiçbir zaman ulaşamıyor. Yaklaşık 3'te 1 civarında. Yani merminin atıldığı namlu hızı 350 metre bölü saniye. Havaya dikey olarak çıktığı zaman yukarıdan aşağıya atıldığı yere ulaştığında hızı 3'te 1'e falan düşüyor. Şimdi bunu hesaplayalım. Bunun için havanın sürüklenme hızı denilen drag hızı eksi 1 bölü 2 CD hava yoğunluğu A hızın karesi. Böyle bir havanın sürtünme kuvveti. Bu havanın mermiye uyguladığı sürtünme kuvveti. Burada CD dediğimiz şey sürtünme katsayısı. Sürtünme katsayısı. M, özür dilerim, M yok burada. Rho var. Rho, şöyle silelim. Rho var. Rho havanın yoğunluğu. Hava yoğunluğu. A merminin yüzey alanı. Mermi yüzey alanı. V ise hız.
Şimdi şöyle yapalım. Mermi aşağı inerken şöyle çizeyim. Aşağı inerken bir bunun mg kuvveti vardır. Bir de buna zıt yönde etki eden bir F drag force, yani sürtünme kuvveti vardır. Bu aşağı inerken mg eksi 1 bölü 2 CD havanın yüzey alanı merminin ve hızın karesi eşittir 0 olur. Denge halindedir bu. İki kuvvetten başkası etkimez. Buradan V'yi çekersek 2 mg bölü CD rho hava ve yüzey alanının karesi. Buna biz limit hız diyoruz. Limit hız. Şimdi bunu mermi için uygulayalım. Mermi için uygulayalım. Yapacağımız şey şu. V limit hız içerisine yazdığım gibi 2 M 9 milimetrelik şeyin merminin kütlesi 46 gram, 10 üzeri eksi 3 kilograma çevirdim. Yer çekimi ivmesi 9.8, 1.29 havanın yoğunluğu, 14 çarpı 10 üzeri eksi 4 metre kare merminin yüzey alanının değeri. Bunu 9 mm çapı olduğuna göre pi r kareden hesapladım. CD ise sürtünme katsayısı ise 0,45. Bunu internetten buldum 0,45'i. Bunun karekökü. Bunu hesaplarsanız eğer bunun sonucu ise V limit 111 metre bölü saniye çıkar. Yani ilk hız V 0 eşittir 350 metre bölü saniye. Saniyede 350 metre gidiyor. Yere düşerken ise 111 metre bölü saniye hız son hızı, ulaşabileceği son hız. Bunun üzerine çıkamıyor. Şimdi burada bazı yapılan deneylerde görülmüş ki, şuraya limit hız diyeyim, 60 metre bölü saniyelik bir hız, mermi hızı insanın kas yapısını delip geçmeye yeter. Çok tehlikeli. Dolayısıyla 9 milimetrelik bir şeyin, merminin 111 metre bölü saniyelik hızı insan öldürmeye yeter.
Peki şu soruyu sorabilirsiniz. Eğer mermi açıyla atılırsa, atıyorum 45 derecelik bir açıyla atılırsa mermi, bu hız 111'den çok daha büyük olur. Hava sürtünmesi olduğu halde açıyla atılan bir mermi çok daha tehlikeli ve 111'den büyük olur. Şöyle diyelim, açılı büyüktür 111 metre bölü saniyeden. Dolayısıyla çok çok daha tehlikeli.